Arda Eşberk'in doğal ortamlarda hayvanların sorunları video gösterimi için sertifika töreni düzenlenecektir.
Evet, bitti hocam. Çocukları bir alkışlayalım öncelikle. Bir yarım daire olun. Yarım daire, hadi hep beraber. Bu çocukları niye alkışlatıyorum? Metinleri kendileri yazdılar. Onların yazdıkları metinler. Dolayısıyla onların yarattığı eserler aslında bunlar.
Bir de yarının yazarları, yarının tiyatrocu demiyorum artık, radyo, televizyon iletişime yollayın çocuklarınızı. Tiyatroda iş kalmadı. Yani öyle oldu. Biz kadroluyduk, şimdi hademe alır gibi taşeron alıyorlar maalesef. Onun için İstanbul Üniversitesi İletişim Radyo Televizyona yolluyorum herkesi. Yok çünkü. Ne devlet tiyatrosu, ne <clears throat> şehir tiyatroları, ne belediye tiyatroları çocuklarımıza konservatuvar bitirdiği zaman sahip çıkmıyorlar maalesef. Taşeronluk oraya da girdi. Dolayısıyla anlıyorsunuz değil mi? Şimdi ne desem politikaya giriyor bre. Susuyorum onun için. Savaş var.
Sertifikasını almak üzere Lal Nehir Erdim'i alkışlıyoruz.
Evet. Sen?
Lal, ne söylemek istersin?
<laughs> Eğlenceliydi bence. Yani güzel şeyler yaptık. Umarım beğenmişsinizdir.
Evet, Zeynep Karabağ alkışlıyoruz Zeynep'i de, sertifikasını ona veriyoruz.
Alkış.
Zeynep, sen ne hissediyorsun?
O taraf.
Ben de eğlendim bu sene boyunca.
Orada oturuyor seyircilerin. Oraya baksana. Evet.
Ben de eğlendim.
Heh.
Yaptıklarımızın da güzel olduğunu düşünüyorum. Siz de umarım beğenmişsiniz.
Anne babana konuş. Paraları onlar veriyorlar.
Size
Her bir yere dağılmış anne babalar.
Beğenmiş miyiz diye soruyor. Harikaymış, tamam.
Bence de.
Evet, Yamaç Sevinç'i alkışlıyoruz. O gelemeyecekti. Beni sevindirdi, sürpriz yaptı bugün. Onu da tebrik ediyorum.
Çok güzel. Aferin.
Yamaç, ne hissediyorsun?
Sanat ödenen bir şeydir. Aferin yavrum. Değil mi?
Çok güzel bir yıldı. Bütün öğretmenlerime ve aileme teşekkür ediyorum.
Evet, Çınar Karakaya, onu da alkışlıyoruz. Arkadaşları çok merak ediyormuş ne söyleyecek diye.
Hocam tahmin ettiğimden de güzel geçti.
Değil mi?
Ah,
Süper, alkışlayalım Çınar'ı da.
en güzeli buydu. Çünkü the show must go on. Bazen iyi oluyor, bazen gece iyi olmuyor.
Tamam, alkışlayalım.
Doğru söylüyor.
Osman Taner Çapar. Sınıfımızın komik adamı. Ossi gel.
Sen ne kadar ciddi komiksin ayol. Bütün komedyenler, gel gel. Osman, bütün komedyenler, kaçma.
Bak babanla çağırırım seni Osman.
Bütün komedyenler böyle asık suratlıdır. Bir şey söyleyeceğim şimdi. Ha, ya ne diyor?
Tamam. Geç.
Yapmayacağım diyor.
Osman ne diyorsun?
En iyi komedyenler senin gibidir.
Alkışlayalım Osman'ı.
Büyük. Alkış.
Süper.
Gerçek söylüyorum.
Evet.
Hiçbir komedyen güler yüzlü değildir hayatında. Böyledir bak. Nü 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 nü. Çok iyi komedyensin. Tebrik ediyorum seni. Kendine rağmen.
Evet, Anadolu'muzun aslanı Cemre Cem Şenakan, onu da alkışlayalım.
Yaşasın.
Cemre, sen ne söyleyeceksin?
Hocam çok güzeldi ve ailem beni drama konusunda desteklediği için teşekkür ediyorum onlara.
Evet, alkışlıyoruz.
Ne diyor? Ailesi.
Ailesine teşekkür ediyorum.
Aferin be. Biri de fikrini yani
Nasıldı aslan performansı?
evet.
Güldük değil mi hep beraber?
Evet, bu çocuğun haftalık günlüğünü çoğaltabilirsiniz aile olarak.
Maaşa zam yapıyoruz bu.
Çünkü sorumluluğunu biliyor.
Duydun mu Cemre?
Tamam mı?
Tamam. Evet, Barlas Sever'i de alkışlıyoruz, kaplumbağamız.
Aferin.
Barlas, sen ne söyleyeceksin?
Beyaz sayfa gösterme.
Aslında ben yani bu insan yani ben bunları önündeki insanlar için yaptım. Yani hem duygulandım yani hem de yani böyle ilk defa bir sahneye çıktığım için çok duygulandım yani.
Evet, alkışlayalım onu da.
Aferin.
Teşekkür ediyoruz.
En büyük sanatçılar bu dediğini hisseder. Tebrik ediyorum.
Ben bu sezonun geçiş...
Herkes tebrik ediyorum. Gel bakalım.
Evet. Bu sezon bize öğrenci olan yetişkinlere de bir alkış alalım. Onların da performanslarını izledik. Evet. Teşekkür ediyoruz herkese. Hocam.
Ay, erkek kardeşin de yanında.
Gel.
Hadi paylaşsınlar, senin sükseni paylaşıyor.
Hocam.
Aferin, çok iyi paylaşıyorlar, bak ne güzel.
Hadi bakalım. Teşekkür ediyoruz herkese. Sıradaki performansı alacağız şimdi.